Düğünde gördüm yâri, elinde mendil sarı. Sevdaya saldı beni Erzurum'un güzeli. Düğünde gördüm yâri, elinde mendil sarı. Sevdaya saldı beni Erzurum'un güzeli. Ana yara doymadım, ben o yara doymadım. Ateş sardı her yanı, kavruldum kül olmadım. Ana o kız ne olacak, bize gelin gelecek. Aramızda sevda var, düğünümüz olacak. Ana o kız ne olacak, bize gelin gelecek. Aramızda sevda var, düğünümüz olacak. Ana yara doymadım, ben o yara doymadım. Ateş sardı her yanı, kavruldum kül olmadım. Ana yara doymadım, ben o yara doymadım. Ateş sardı her yanı, kavruldum kül olmadım.